Donald Trump on altı Ocak tarihinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir mektup yazarak kendisinin Barış Kurulu'nda kurucu üye olarak yer almaya davet etti.
Kurucu üye olarak yer almaya davet etti. Kurucu üye olarak yer almaya davet etti.
Kurucu üye olarak yer almaya davet etti. Bir mektup gönderdi.
Bir mektup gönderdi.
Yani bu kurulu bu liderler yönetecek. Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye, Mısır ve Katar. Gazze Yönetim Kurulu'nda kim var? Dışişleri Bakanı Hakan Fidan.
Bu Trump yönetimiyle mümkün olan şeyler. Yani bu politikalar bizim yakın çevremizde fevkalade önemli. Bizim bölgedeki hedeflerimizle Trump'ın hedeflerinin örtüştüğünü görüyoruz. Yani Rusya'da, Azerbaycan, Ermenistan, Suriye ve diğer yerlerde.
Suriye Devlet Başkanı'yla da görüştüm. Çok fazla gelişme var. Kendisine güvendiğim için bütün yaptırımları kaldırdım.
And the Minister of Foreign Affairs of the Republic of Turkey.
Şimdi doğal olarak herkesin aklında şu soru var. Cumhurbaşkanımız Trump ile bu kadar mükemmel bir dostluğa ve ilişkiye sahip olmasına rağmen Gazze meselesinde kurucu üye olarak onu da bu toplantıya davet etmesine rağmen Sayın Erdoğan neden gitmedi? Aslında neden gitmediğinin cevabı iki bin dokuzda verilmişti. Bir daha buraya gelmem, bu da böyle bilinsin demişti. Ve o gün bugündür de Davos'a katılmadı.
To our host, to our host, uh,
Sana da çok teşekkür ediyorum. Benim için de benim için de bundan böyle bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem.
let me.
Bunu da böyle bilesiniz.
İşte bu toplantıya bu yüzden gitmedi. Yani toplantıya katılmama sözünü yememiş oldu. Tabii ki Trump da buna karşı çıkmadı. Üstelemedi. Yazılı bir mektupla davet etti. Öncelikle bu toplantının neden yapıldığını, kimlerin olduğunu kısaca bir hatırlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın neden katılmadığını, Trump'ın neden bu toplantıdaki liderlere kürsüden savaş ilan ettiğini daha net anlayacaksınız. Başta Avrupa, sizlere eski videolarımızda anlatmıştım. Buradaki liderlerin, yani Avrupa'daki tamamı küreselcilerin eline geçmiş liderler. Daha doğrusu bütün Avrupa Birliği'nden bahsediyoruz. Ve Avrupa Birliği'nin yöneticileri küresel yapı ne derse halkına uygulayan, hatta onların itiraz edip sokaklara dökülmesini sağlayan bu liderlerle Trump doğal olarak küresel yapıyla mücadele ettiği için ters düşecekti. Ve öyle oldu. İşte son çiftçi olaylarında bile durum gayet açık. Geçtiğimiz haftalarda Avrupa sokakları adeta yıkıldı. Küresel yapı diyor ki çiftçilik bitecek. Besicilik ve hayvancılık ortadan kaldırılacak. İnsanlar laboratuvarda üretilmiş etleri yiyecek. Avrupalı liderler de hay hay diyor. Biz bunu hemen uygularız diyorlar. Şimdi anladınız mı niye Trump bu liderlere savaş açtı? Avrupa Birliği'nin çöküşte olduğunu, sebeplisinde küreselcilerin kontrolündeki yöneticiler olduğunu haykırdı.
Bunun için özellikle Trump Davos'ta bunların yüzüne yüzüne yanlış yaptıklarını, dünyanın geleceğiyle oynadıklarını haykırdı. Bakın, Trump'ın Davos konuşması tarihe geçecek bir konuşma. Onu buradan yayınlayamıyoruz. Çünkü küreselcilere karşı o kadar ağır cümleler kurdu ki adeta dünya üzerindeki hakimiyetlerini bitirecek bir konuşmaya imza attı ve herkesi uyandırdı. Televizyonlarda belki canlı olarak izleyenler olmuştur. Ama tartışma programlarında üzerinde bile durulmadı. Her zamanki gibi. Hem de hiç durulmadı. Eğer üzerinde durulsa emin olun maskeler düşecek. Dönen bütün filmler ortaya çıkacak. Türkiye'deki televizyon kanallarının neden Trump'ın küreselcilere yönelik attığı adımları anlatmadığı ortaya çıkacak. Çünkü bunu anlattıkları anda televizyon kanallarında maskesi düşecek. İşte bunun için Sayın Cumhurbaşkanımız ile iyi bir dostluk ve çıkarlara dayalı ilişki üzerine yürüyorlar. Çünkü iki lider de Davos'a tamamen karşılar. Oradaki yapının küresel yapı olduğunu iki lider de çok iyi biliyor. Trump ve Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve oraya aslında ilk meydan okuyan, dünya gündemine oturan Sayın Cumhurbaşkanımız. Bir daha buraya katılmıyorum. Bu da böyle bilinsin dedi. Ve o malum devletin o günkü Cumhurbaşkanının suratına her şeyi vurmuştu. İşte o meşhur One Minute olayıydı. Bugüne geldiğimizde Gazze'nin ne duruma getirileceğinin güzel bir göstergesi karşımızda. Hatırlıyorsunuz, ilk başta Trump yapay zeka videoları yayınlıyordu. Güya orada oteller olacak, yok oradaki halk göç ettirilecek gibi. Ama bu olurken de televizyonlarda bütün kanallar bunu köpürterek anlatıyorlardı. Oysa ne Sayın Cumhurbaşkanımızdan, ne Sayın Hakan Fidan'dan, ne de Türk devletinden sert bir çıkış olmamıştı. Biz o gün de aynısını söylemiştik. Yönetimde Biden olmuş olsaydı ve bu videoyu yayınlasaydı bizim devletimiz her tür ağır açıklamayı yapardı ve Trump'a yapmıyor. Bunun sebebi de daha önceden anlaşıldığı gibi bir plan dahilinde bu yapılıyor. Trump el yükseltiyor, Arap devletlerini bu işin içine dahil etmeye çalışıyor. Çünkü Gazze'nin inşasında çok büyük rakamda paralar lazım. Ve Gazze'nin yeniden imarı için mücadele başlatılıyor. Bu mücadele yine Türkiye'nin ısrarıyla, baskısıyla yapılmış oldu. Trump da buna hayır demedi. Çünkü orayı o hale getirenlerin kim olduğu belli. Bir önceki Amerikan hükümeti. O malum devlete sağladığı para ve silah desteğiyle bugün o kadar insanın canı yandı. Trump da gerçekten olması gerekeni yaptı. Benden öncekiler bu savaşı başlattı. Ben bunların hepsini bitireceğim. Orta Doğu'da barış olacak. Ve zaten bizim Orta Doğu'da da işimiz yok. Benden önceki yönetimler gibi ben buraya Amerikan halkının parasını harcamayacağım diyerek barış kurulunu kuruyorum dedi ve kurdu. Bu kurulun da baş yöneticisi yine Türkiye oldu. B M'de yapılan ilk toplantıda bu mesaj dünyaya verilmişti. Sayın Cumhurbaşkanımız ile Trump yan yana oturdular Ve Türkiye'nin gücü dünyaya ilan edildi. İşte bugüne geldiğimizde yine o Davos'a meydan okurcasına ilk önce Trump yaptığı konuşmada küreselcilere resti çekti. Dedim ya, çok ağır cümleler kurdu. Bir gün sonra da aynı yerde Gazze için imzalar atıldı. Yani hamle üstüne hamle yapıldı. Sayın Hakan Fidan da katılımıyla bu kurul resmen hayata geçti. Bundan sonra artık malum devletin işi çok çok zor. Öyle her kafasına essin ve ben burayı vururum, burayı boşaltırım, zulüm yaparım diyemeyecek. Deneyecek, birçok girişimde bulunacak ama hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Bu liderler yönetecek, oluşturacak. Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye, Mısır ve Katar. Bu dörtlü e, tıpkı nasıl Şarm'da, Şarm El Şeyh'te e, bu dört ülke garantör ülke kapsamında bu dört ülke oturup imzaladıysa yine başkanları, liderleri, devlet başkanları burada söz sahibi olacak. Gazze Yönetim Kurulu'nda kim var? Bu işte Gazze Yönetim Kurulu aslında bütün bu sistemi yürütecek, denetleyecek isimler. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan. Bölgenin ve dünyanın en önemli isimleri var. Donald Trump var, Recep Tayyip Erdoğan var, yine işte Mısır var, Katar var. Baktığımız vakit bu isimlerin gözetiminde oluşacak, gelişecek olaylar.
Hı hı. Evet.
Yani çıkıp da e, Benjamin Netanyahu ben bunu tanımıyorum, etmiyorum diye bir şey diyemez.
Diyemez.
Kuruldaki liderler çok önemli liderler. Farkındaysanız dün imza atanlar içinde Kazakistan, Özbekistan, Azerbaycan, Macaristan gibi Türk devletleri de var. Yani artık o malum devletin etrafının sarıldığının Netanyahu gayet farkında. Amerika'nın arkasında olmadığını anlamış olacak ki kendi basınlarında bunu köpürterek anlatıyorlar. Amerika bizi sattı diye yayın yapıyorlar. Hatta Amerika S D G'yi de sattı. Onlar bizim müttefikimizdi diyorlar. Trump Erdoğan'ın isteği üzerine Şara ile birlikte hareket etmeye başladı diye yakınmaya başladılar. Farkındaysanız kimsenin aklına hayaline gelmeyecek olaylarla yaşıyoruz. Çünkü o malum devlet kurulduğundan bu yana hiçbir dönemde Amerika'nın desteği bitmemiş. Hep Amerika'nın desteği arkalarında olmuştu. Oluk oluk para akıtılmış, sayısı belli olmayan uçaklarla mühimmatlar gönderilmişti ve teknoloji aktarılmıştı. İlk defa Trump döneminde bu durum yüz seksen derece tersine döndü ve bir Amerikan başkanı Türkiye ile tarihte görülmemiş bir ilişki kurmaya başladı. Dünya jandarmalığını bırakacağız ve küreselcilerle uğraşacağız diye açık açık haykırdı. Daha nasıl söylesin ki? Ama dönüyoruz dolaşıyoruz yine Türkiye'nin bölgedeki gücü, kudreti ve askeri gücünün caydırıcılığı sayesinde bunların olduğunu görüyoruz. Hatta en önemlisi Türk kadim devlet aklının nasıl da uzun yıllara dayanan planlarla aynı bir nakış gibi işleyip bütün dünyaya parmak ısırtacak Suriye operasyonu ile birlikte bütün bölgeyi şekillendirmeye başladı. Büyük devletler büyük devletlerle iş yapar. Türkiye'de Amerika kadar büyük bir devlettir. Allah'a şükür ki tüm Türk coğrafyası ile birlikte biz büyük bir devletiz, hatta imparatorluğuz. Ama şu unutulmasın ki asıl savaş şimdi başlıyor. Çünkü küresel yapı artık karşısında kimin olduğunu çözmüş vaziyette. Savaş daha da kızışacak. Şimdiden gazamız mübarek olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.